Açık hava sineması kiralama ile eğlenceli yaz akşamları sizi bekliyor. İster bahçenizde, ister mahallenizde her yer sinema salonu artık.
Kiraladığımız açık hava sineması etkinliğimiz ile minikler için eğlenceli, güvenli ve unutulmaz anılar biriktiriyoruz.
Açık hava sineması sistemi kiraladık ve muhteşem bir akşam oldu. Katılım çok fazlaydı, herkes çok eğlendi. Bu keyfi tekrar yaşamak istiyoruz.
Mahalle gönüllülerimizin katkısıyla açık hava sineması kiraladık. Bu güzel gecede tüm mahalle hep bir aradayız. Çok güzel bir etkinlik oldu.
Bu sinema sistemini kiralamak çok iyi oldu. Arkadaşlarımla kendi terasımda açık havada sinema keyfi harika. Yaz bitmeden mutlaka tekrar kiralayacağız. Kiraladığımız açık hava sineması sistemi sayesinde ofisimizin arka bahçesinde keyifli bir yaz akşamı yaşıyoruz. Sinema gecemize hoş geldiniz.
Kankalarla tekneye açık hava sinema sistemi kiraladık. Görüntü kalitesi Full H D. Bunu kesinlikle her yaz yapacağız.
Açık hava sineması kiralama ile her yerde sinema keyfi mümkün. Okulunuz, bahçeniz, terasınız, siteniz, hemen şimdi rezervasyon yaptırın.